Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Değerli öğrencilerimiz, sülasi mezit fiil bablarından üçüncüsünden, müfaale babından bahsedeceğiz bu dersimizde. Bundan önce if'al babından, tef'il babından ve üçüncü olarak da müfaale babından bahsedeceğiz bugünkü dersimizde. Müfaale babı, bunun yapılışı faul fiil ile aynül fiil arasına elif getirmekle yapılır. Bakınız, normal sülasi fiilimiz. Faul fiilden sonra ne yapıyoruz? Elif getiriyoruz. Faul fiil dediğimiz fiilin ilk harfi, aynül fiil dediğimizde ikinci harfi. Yani birinci harften sonra elif getirmekle yapıyoruz. Faale. Bunun mazisi faale şeklinde tabii ki. Faale yufailu mastarı da mufaaletün şeklinde geliyor ve bu babın ismi de müfaale babı oluyor. Örneklere geçmeden önce bu babın özelliklerinden, bu baba giren fiillerin kazandığı anlamlardan bahsedelim. Bu bab öncelikle müşaraket, yani bir işte ortaklık bildirir. Karşılıklı yapıldığını, bir işte ortak olduğunu ifade eder. Mesela darabe vurdu, darabe vuruştu. Karşılıklı vuruştu anlamı katıyor. Ketebe yazdı, katebe karşılıklı yazıştı anlamı katıyor. Mesela katele öldürdü, katele savaştı. Yani karşılıklı öldürüştü gibi. Tabi biz ona öldürüştü demiyoruz. Savaştı diyoruz. Bu şekilde bir müşareket, ortaklık ve karşılıklı yapıldığını, işteşlik anlamı katmış oluyor. Tabi burada müfaale babının ifade ettiği o müşareket anlamı ile ilgili kısa bir ara bilgi verelim. Buradaki müşareket faille mef'ul arasındadır. Mesela şaraki Ahmet Hasenen, Ahmet Hasan'a ortak oldu. Şekle bak. Ortaklık nerede? Ahmet ile Hasan arasında. Ahmet fail, Hasan mef'ul. Fail ile mef'ul arasındaki bir ortaklık. Aslında tek taraflı bir şey var buradaki müşarekette. Tabi karşı tarafta boş durmuyor. O da ona cevap veriyor. Ama bir taraf daha etkin durumda diyebiliriz. Ahmet Hasan'a ortak oldu. Tabi bu müşareket bazen tek taraflı, bazen de çift taraflı da olabilir. Bunu da bir ara bilgi olarak söyleyelim. Mesela gatelehumullah. Allah onları kahretti, öldürdü şeklinde burada tek taraflı. Ama şaraki Ahmet Hasenen burada Karşılıklı çift taraflı, yani Ahmet Hasan'a ortak oldu ya Hasan da Ahmet'e ortak olmuş oluyor. Burada faille mef'ul arasındadır demiştik ki mesela tefaul babındaki müşareket ise failler arasında olur. Oradaki müşareket failler arasında olur. Mesela teşareke raculani, iki adam ortak oldu bak. İkisi de ne yapmış? Fail. İki fail ortak oldu. Mesela teşareke Ahmet ve Hasan. Tefaul babında ikisi de fail bak. Tamam mı? Failler arasında bir müşareket söz konusu tefaül babında. Bunu tefaül babında detaylarını görürüz. Ama müfaale babında faille mef'ul arasında oluyor idi bu müşareket. Biz yine müfaale babının anlam özelliklerinden bahsediyorduk. İkincisi, birincisi müşareket demiştik. Ortaklık ve karşılıklı yapıldığını. İkincisi de bir işi yapmakta gayret ve devamlılık bildirir. Mesela talebe istedi, talebe yani devamlı bir şekilde istedi, sürekli istedi, ısrarla istedi anlamına geliyor. Mesela sebeka geçti, sebeka geçmeye çalıştı, uğraştı, yarıştı anlamına geliyor. Bazen de bu herhangi bir anlam değişikliğine yol açmıyor. Sülasi mücerret fiil anlamında da kullanılıyor. Mesela safara Zeydün, safara yolculuk yaptı anlamına geliyormuş. Bu babın anlamlarından bahsettik. Şimdi bu babın bu babla ilgili örnek fiilleri ele alacağız. Bu yapılışı nasıldı? Feale, faul fiilden sonra birinci harfinden sonra bir elif getiriyorduk. Ve bu şekilde feale oluyordu. Mazisi feale, muzarisi yüfailu, mastarı da müfaaletün şeklinde gelmiş oluyor. Emir fail, ismi faili müfailun, ismi mef'ulü de müfaalun şeklinde geliyor. Şurada fialun, neden atladık bunu? Bu arkadaşlar ikinci mastarı. Yani bu babta gelen fiillerin mastarı müfaaletün şeklinde de gelebilir. Fialun şeklinde de gelebilir. Her ikisi şeklinde de gelebilir. Birçoğu iki şekilde de gelebiliyor mastarları. Bunu unutmayalım. Bu önemli bir husus.
Burada örneğimize bakalım. Katele muzarisi yukatilu, mastarı mukateletün ya da qitalun şeklinde geliyor. Bak ikinci vezinde de geliyormuş. Emir katil, ismi faili mukatil şeklinde geliyor. Katele savaştı, yukatilu savaşıyor. Mukateletün işte savaşmak, qitalun aynı şekilde savaşmak, savaş anlamında. Katil savaş, emir veriyor yani savaş diye. Mukatilun o da savaşan kişi, mukatil şeklinde. Biz tabi burada fiillerin çekimini ayrı ayrı vermiyoruz. Mazisini, muzarisini, mastar, emir, ismi fail ve ismi mef'ulünü söylüyoruz. Ama hepsinin çekimini ayrı ayrı vermiyoruz. Tabii ki bu katelenin mazi çekimi var. Normal mazi fiilleri nasıl çekiyorsak onu da o şekilde çekiyoruz. Katele, katela, katelu, katelet, katelete, katelne, katelte, kateltuma, yani zamirlere göre normal çekimi var. Muzarisinin de aynı şekilde yukatilu, yukatilani, yukatilune, tukatilu, tukatilani, yukatilne, ente tukatilu, entuma tukatilani, entum tukatilune diye çekimleri var. Biz o detaylara girmiyoruz. Diğer normal fiilleri nasıl çekiyorsak bunları da o şekilde çekiyoruz. Biz burada mazi, muzari ve mastarını veriyoruz ve birçoğunun mastarı veya ismi failinin de Türkçe'de kullanıldığını, bize Türkçe anlamını gösterdiğini burada fark etmiş oluyoruz. Mesela darabe vurdu, darabe vuruştu bak. Bir karşılıklı yapma anlamı katıyor demiştik bu bab. Mesela katele öldürdü, katele savaştı. Karşılıklı yapılma bak. Ketebe yazdı, katebe yazıştı. Cehede işte gayret sarf etti, cehede bak sürekli gayret sarf etti, cihad etti anlamına geliyormuş. Şimdi bunların diğer çekimlerine bakalım. Darabe mazisi, muzarisi yudaribu, mastarı mudarabetün. Katebe yukatibu mukatebetün şeklinde. Cahede yücahidu mücahedetun ve cihadun şeklinde. Dikkat ederseniz bazılarının mastarı hem müfaaletün, mücahedetün şeklinde hem de fialun, cihadun şeklinde geliyor. Bu katelede de aynı durumu görmüştük değil mi? Bazılarının mastarları fialun vezninde de geliyor imiş. İkisi de kullanılıyor arkadaşlar. Hem mukatele Hem gital hem mücahede hem de cihat mastarları kullanılıyor. Bak cahedenin anlamını buradan da çıkarabiliriz. Bak cihat. Hatta buradan çıkaramadık. Mücahidun. Bak mücahit nedir? Cihad eden kişi anlamına geliyor. Bakınız burada mastarı her iki vezinde de gelen fiillere örneklerimiz var. Hem müfaaletun hem de fialun kalıbında geliyormuş bunların mastarları. Bakalım. Bak nakaşe münakaşe etti. Bak karşılıklı. Nakaşe yunakişu. Neymiş nakaşenin anlamı? Münakaşe. Münakaşa etmek değil mi? Ya da nikaşun fialun veznindeki mastarı da kullanılıyormuş. Emir nakış, ismi faili münakişun, münakaşun şeklinde. Mesela cadele, mücadele etti değil mi? Yücadilu, mücadeletun ve cidal. Cadele neymiş? Mücadele etti. Mücadele etti. Cadil, mücadil. Mücadel şeklinde. Alece tedavi etti. Alece yualicu mualecetun ve ilacun şeklinde. Bak alece tedavi etti. İlaç verdi değil mi? Emir, aliç, mualicun, mualecun şeklinde geliyormuş. Gayese mesela gase ölçtü demek. Ama gayese iki şeyi karşılıklı ölçtü. Birbirine göre kıyas etti değil mi iki şeyi? Gase bir şeyi ölçtü anlamında sülasi. Ama gayese iki şeyi birbiriyle kıyas etti anlamına geliyor. Mukayese etti yani. İkisini de ölçtü. İkisini birbirine kıyas etti anlamında. Gayese yukayisu mukayesetun ve kıyas. Mukayese ve kıyas. Bak her iki vezinde de geldi. Defa'a itti demek. İtti. Başından savdı. Defa'a müdafaa etti. Bak sürekli karşıdan gelen tehlikeyi defetti anlamında bir süreklilik var. Defa'a yudafi'u müdafa'atun. Müdafaa etmek bak. Difa'. Dafi' müdafi' müdafi' şeklinde geliyormuş. Buradaki fiillerimizin hepsi dikkat ederseniz mastarları hem müfaale hem de fial vezninde gelmişler.
Bu bapta gelen farklı fiil türlerinden de örnekler verelim. Nakıs fiillerden, illetli fiillerden. Mesela kase ölçtü, kayese, yukayisu, mukayesetun. Mastarlarında herhangi bir değişiklik yok. Burası ecvef fiil olsa da yine çekimi yine aynı şekilde bak. Kayese, yukayisu, mukayesetun ve kıyas şeklinde. Mesela kâme fiili ayağa kalktı, durdu demek. Kaveme ise durdu, direndi anlamında. Bakın kaveme yukavimu mukavemetun şeklinde geliyor. Mesela afa fiili illetli fiillerden afa muzarisi yuafi mastarı muafatun şeklinde geliyor. Emiri de afi şeklinde geliyor. Afa, yuafi, emir afi. Sonundaki illet harfi ya düşmüş oluyor. Burası tabi yanlış. Biz onu şu ya'nın düştüğünü göstermek için getirdik. İsmi fail muafin sonunda illet harfi de vardı ama mangus ismi olduğu için o ya düşmüş oldu. İsmi mef'ulü de muafen şeklinde. Bak benzer bir fiil nada, yunadi, munadetun ya da nidaen şeklinde bak mastarı fial şeklinde de geliyor. Nidaen ya da nidaun. Emir nadi, ismi faili munadin, ismi mef'ulü de munaden şeklinde. Bu munadi başına elif lam geldiğinde sonuna illet harfi de geliyor. El munadi şeklinde gelebiliyor. Mudaaf fiillerse mesela darra, yudarru, mudarratun. Yanlış ifade ettik affen. Mudarratun. Mudarratun ya da dirar. La darara ve la dirar diyorduk değil mi? Fial vezninde de geliyormuş. Evet, illetli ve diğer farklı fiillerin de aynı şekilde geldiğini, çok bir değişiklik olmadığını görmüş olduk. Evet, müfaale babına farklı örnekler de verelim. Bunların da boşlukları siz doldurun. Bunları bir alıştırma gibi kabul edin. Aslında buraya kadar verdiğimiz örnekler bu babın anlaşılması için yeterli. Ama daha da net oturması için, daha farklı fiillerde görmek için örnek sayısını azaltıyoruz. Bunları bir temrin gibi düşünebilirsiniz. Mesela harabe, harbetti, harabe karşılıklı bak harbetti, savaştı anlamında. Muzarisi yuharibu, muharabetun, muharebe meydanı diyoruz değil mi? Harip, muharip, bak muharip güçler, savaşan güçler anlamında kullanıyoruz değil mi ismi failini? Muharab ismi mef'ulü.
Hecara terk etti. Hacera hicret etti anlamında. Hacera yuhaciru. Hacera'nın anlamını bilmiyoruz mesela. Çekiyoruz. Muzarisi yuhaciru, mastarı muhaceratun. Emir hacir, ismi faili muhacirun. Bak muhacir, hicret eden anlamında. Mesela galebe yendi, galebe yenmeye çalıştı. Galebe yugalibu mugalebetun. Mugalib. Değil mi? İsmi faili de o şekilde geliyor. Mesela şeribe içti, şarabe beraber içti anlamında. Şarabe yuşaribu muşarabetun şeklinde. Şarib, muşarib. Mesela şavara danıştı demek. Şavara yuşaviru muşavara, muşavara ve şivar şeklinde geliyor mastarı da. Bunun anlamı neymiş? Bakın muşavir. Muşavir. Değil mi? Bakanlık muşaviri. Kendisine danışılan kişi anlamda. Muşavir, muşaver şeklinde. Amele yani danışıp istişare etmek. İstişare eden kişi anlamında. Amile bir şey yaptı. Amele davrandı. Amele yuamilu muamele bak. Muamele, iyi muamelede bulundu. İyi davrandı anlamında değil mi? Nakasa, nakasa azaldı. Nakasa azalttı, eksiltti anlamında. Nakasa yunakisu munakasatun şeklinde gelmiş oluyor. Mesela barake yubariku mübareketun, mübarek kıldı. Mübarikun, mübarakun şeklinde. Mübarek beldeler değil mi? Mübarakun, mübarek kılınan yerler anlamında bak. İsm mef'ulü kullanılıyor bunun da. Safaha yusafihu musafaha etti bak karşılıklı. Safaha yusafihu musafahatun. Gadara terk etti demek arkadaşlar. Gadara yugadiru mugaderatun şeklinde geliyor. Bu babın kattığı anlamı görmek için başka fiillerden de örnekler verelim detaylı bir şekilde. Darabe vurdu, darabe vuruştu bak. Karşılıklı müşareket, bir işte ortaklık anlamı katıyor demiştik. Mesela ketebe yazdı, katebe yazıştı bak karşılıklı bir işteşlik anlamı var. İşin karşılıklı yapıldığının görüyoruz. Katele öldürdü, katele savaştı, karşılıklı öldürüştü. Burada da bir işteşlik anlamı var.
Mesela talebe istedi, talebe devamlı bir şekilde istedi. Yani bir işi yapmakta gayret etti. Gayret ve devamlılık ifade ediyor. Bak talebe. Mesela sebeka geçti, sebeka işte geçmeye çalıştı, yarıştı anlamında. Bak burada da bir işi yapmakta gayret ve devamlılık anlamı. Mesela cehede gayret etti, cahede cihad etti, sürekli gayret etti, sürekli uğraştı anlamında. Bunu da görmüş oluyoruz. Mesela hecera bıraktı, terk etti ama hacera hicret etti anlamında. Hicret etti. Tamamen bıraktı, terk etti gibi. Galebe yendi, galebe yenmeye çalıştı. Bak bir işi yapmakta gayret ve devamlılık ifade ediyor. Kâme kalktı, ayağa kalktı, durdu. Kaveme mukavemet etti, direndi. Hepsini bir kalıba koymaya da gerek yok. Yani bu fiilin, bu babın kattığı anlamları görmemiz açısından farklı örnekler veriyoruz. Şeribe içti, şarabe bak beraberce içti, beraberce yapıldığını ifade ediyor. Bazen de bu baba giren fiil muamele tarzını ifade etmek için kullanılır. Mesela haşune sert oldu, haşene sert davrandı, haşin davrandı anlamında. Hasune güzel oldu, hasene bu da güzel davrandı anlamına geliyor. Tabi başka örneklerimiz de var. Mesela da'afer raculu mesela. Da'afer raculu adam zayıfladı, zayıf hale geldi anlamı da katıyor imiş. Bazen müteaddi içinde kullanılıyormuş bakın. Afa mesela afakallah, Allah sana afiyet versin şeklinde bu şekilde de kullanılabiliyormuş. Bazen normal sülasi fiil, sülasi mücerret fiil anlamında da kullanılıyor imiş. Safara yolculuk yaptı anlamında. Evet, müfaale babı ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Bunlar sülasiye bir harf ilavesiyle oluşturulan bablardı. Sülasi mezit fiiller rubai oluyordu. Bir harf ziyadesiyle oluşturduğumuz babların üçüncüsü ve sonuncusu. Bundan sonra sülasiye iki harf ziyadesiyle oluşturulan humasi fiillerden bahsedeceğiz. Bundan sonra infial babından devam edeceğiz. Ma'asselame.